Merhaba arkadaşlar. Şimdi statik dersiyle birlikteyiz. Ee, bu dönem size statik anlatmayı düşünüyorum. Yani daha doğrusu sorularını çözmeyi düşünüyoruz. Şimdi ikinci ünitenin birinci sorusundan başlayalım. Diyor ki F e, resultant eşittir F bir artı F iki diyor. Yani bileşke kuvvetinin büyüklüğünü ve pozitif x ekseninden saat yönünün tersi yönünde ölçülen doğrultusunu belirleyiniz diyor. Şimdi burada öncelikle F biri e, X ve Y düzleminde ayırıyoruz. Burası F bir Y. Burası F bir X. Bir de e, F ikiye ayıralım. Bunun için de kırmızı kalem kullanalım. Şurası da F iki X ve F iki Y. Tekrardan maviye dönelim. <clears throat> Şimdi F bir x'i bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Yazalım. F bir x F bir x eşittir F bir çarpı kosinüs kırk beş. Yani kırk beş nereden geldi? Şuradaki kırk beş dereceden dolayı. Eşittir altı yüz kilonewton çarpı kök iki bölü iki. Buradan da dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı kilonewton olarak bulunur. Şimdi F bir Y eşittir F bir çarpı sinüs kırk beş derece. Buradan da altı yüz kilonewton çarpı kök iki bölü iki eşittir. Yine aynı şekilde dört yüz yirmi altı nokta yirmi altı dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı kilonewton olarak bulunur. Şimdi F iki Y'ye bakalım. <clears throat> F iki Y F iki Y eşittir sekiz yüz. Yani aslında şöyle F iki çarpı ee, burada altmış derece bu sefer şurada olduğu için bu sefer buna kosinüs diyoruz.
Cosine altmış derece eşittir sekiz yüz çarpı bir bölü iki. Burası zaten dört yüz kilonewton yapıyor. Ee, F iki X eşittir F iki çarpı sinüs altmış diyoruz bu sefer de. Sinüs altmış da bildiğiniz gibi kök üç bölü iki. Ee, yine de bir teyit edelim. Sinüs altmış. Evet. Şimdi e, sekiz yüz çarpı kök üç bölü iki. Buradan da altı yüz doksan iki nokta seksen iki. altı yüz doksan iki nokta seksen iki kilonewton olarak bulunur. Şimdi bize F resultant'ı sorduğu için bunu da yeşile yapalım. Şimdi F R o zaman ne olarak ne yapacağız F R'yi bulurken? Tabii ki e, bu arada şundaki yönleri de şaşırmayalım. Buradaki x yönü eksi yönde olacak. Çünkü gördüğünüz gibi şurası eksi x yönüne doğru gidiyor. Şurası artı x. Şurası artı y. Burası da artı y. Aynı şekilde. Şimdi o yüzden biz ne yapıyorduk? I J K sisteminde e, gösterirken X yönüne artı X yönüne I diyoruz. E, Y yönüne K diyoruz. Z yönüne de J diyoruz. Hemen yazalım. Ee, şimdi F bir X neydi? dört yüz yirmi altı idi. dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı I eksi, çünkü x'ler birbirleriyle toplanacağı için burası eksi. Ee, altı yüz doksan iki nokta seksen iki I artı e, F bir Y'miz dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı K Artı F iki Y'miz dört yüz kilonewton. dört yüz K. Şimdi buradan F R eşittir dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı eksi altı yüz doksan iki nokta seksen iki eksi iki yüz altmış sekiz nokta elli altı eksi iki yüz altmış sekiz nokta elli altı i artı dört yüz yirmi dört nokta yirmi altı artı dört yüz zaten belli, sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altı K. Şimdi burada büyüklüğünü bulduk. Aslında büyüklüğünü şu şekilde bulacağız. Büyüklüğünü tam olarak bulmadık. Kendisini ve yönünü de bulmadık. Şimdi büyüklüğünü bulmak için bunların tabii karelerini toplayacağız. O zaman F resultant. Şimdi biz bunu vektörel olarak bulduk. Biz bunu şimdi skaler olarak bulmamız için de e, bunun karesi yani şu, şu şekilde iki eksi iki yüz altmış sekiz nokta elli altının karesi artı sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altının karesi. Bunların hepsinin de karekökünü almamız gerekiyor. iki yüz altmış sekiz nokta elli altının karesi artı sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altının karesi kök sıfır sekiz yüz altmış yedi yaklaşık olarak. sekiz yüz altmış yedi kilo Newton. Tamam, şimdi büyüklüğünü bulduk. <clears throat> Bunun yönünü nasıl bulacağız? Şimdi önce hayal etmemiz için bir rengi tekrardan değiştirelim. Önce hayal etmemiz için şunu yapıyoruz. Diyoruz ki bir koordinat eksenini çizelim. Şimdi e, x yönüne x yönüne iki yüz altmış sekiz gidiyor. Yani şuraya iki yüz eksi x yönüne iki yüz altmış sekiz nokta elli altı gidiyor. E, artı x yönüne de artı y yönüne de sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altı gidiyor. Yani bunun resultant'ı Şöyle bir şey olacak değil mi? Bunun için de y bölü x yapıyoruz. Tamam mı? Şu şekilde. Onun da tanjantını alacağız. Yani arc tanjant sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altı bölü iki yüz altmış sekiz nokta elli altı diyoruz. Buradan shift tanjant sekiz yüz yirmi dört nokta yirmi altı bölü iki yüz altmış sekiz nokta elli altı parantezi kapattık. yetmiş bir nokta doksan beş. Ee, Teta açısı yetmiş bir nokta doksan beş. Şimdi bu açı neresi? Şurası oldu. Ama bize istenen ne? Şu açı. O zaman yüz seksen eksi yetmiş bir nokta doksan beş yaparak buluruz. Yani bu da yüz sekiz derece, yüz sekiz nokta sıfır beş derece olarak bulunur. Pozitif yönde.